Önüne gelecek. Arkanda. Tamam, uzak uzak.
Aha.
Ne yaptın? Ha.
Aa!
Eyvah. Mert arkanda.
Biliyorum.
Tamam.
Aa!
Ey, önüne gelecek.
Oh!
Right behind you.
Allah!
Koş. Vallahi götünde. Bak yanlışlıkla W'ye basamazsan öldün.
Oğlum çok gerildim.
Mert öleceksin. Bıçağı değiyor sana. Ya bıçağı değiyor, koş. Mert bir şey yap.
Halil dur!
<laughs>
Aa! Aa!
Ya.
Death by monkey.
<laughs>
Oh dear, how
Çok zor.
Altıma sıçtım
embarrassing.
Felaket zor.
teyze Tayla.
<laughs>
You
Ay, şu an arkamda.
Oh! Halil, Halil arkamda. Arkamda.
Oy ananı öldüm ya. Ya.
Halil arkamda. Vallahi billahi arkamda.
Ben öldüm ki. Aa. Lan burada.
Oğlum ya.
death by monkey.
Uy.
Oh dear, how embarrassing.
Sağlı sollu geldiler. Çok şey oldum. Tüylerim diken diken oldu.
Ay burada. Burada Mert götünde.
Halil. Ve geldiler Halil.
Geliyorlar.
Halil. Halil nasıl? Oğlum dört beş tane var.
Orada.
Halil dört beş tane var. Peşiyorlar seni.
Ya.
Halil vallahi dört beş tane var, peşiyorlar.
Abi gidin.
Ben bakıyorum.
Eyvah.
Aha. Oy! Dibinde Halil. Halil dibinde Halil. Allah! Halil dibinde.
Bismillah.
Dibinde. <laughs> Halil dibinde oğlum, bakma arkana. Vallahi poponda. Halil diğerleri de geliyor.
Ne istiyorsunuz lan, yatın ben.
Halil.
Gidin lan. <laughs> İyi Mert.
Halil.
Mert.
Beni aldı ya.
Dead already?
Beni de aldı.
Ya oğlum ya. <laughs>
Seni kovalan beni, beni kovalan seni.
Nobody liked you anyway.
Ya iş. Çok şey oldum ya. Abi hepsi bende. Oo!
Oradan gidersen ölürüz. Eyvah.
It's almost got you. Run!
Ölmemek için seni takip etmedim.
Halil. Halil.
Hepsi bende oğlum.
Halil.
Bendeler oğlum.
Bende de var. Oğlum bunlar kaç kişi?
Bende üç tane var.
Aa, sıkıştım.
Lan yapma. Yapma.
Vallahi sıkıştım.
That's what you get for monkeying around with
Sendeyiz Halil.
Son otuz altı Mert.
murder monkeys.
Sendeyiz. Ben öldüm komple.
You are dead.
Yapma.
Ya map'ten bak. Map, map'ten bakınca sıkıntı olmuyor. Bana da birileri geliyor.
It's found you.
Ya öldüm. Ah.
Oğlum. Aa!
You're making it pretty easy to root for the monkeys.
Aa, çok korktum.
<laughs>
İçim titredi ya.
I would have thought you'd have been shredded by now.
Sarı şey iyi o zaman, tamam. Eyvah Mert.
Here it comes.
Halil sarı şeye gidiyorum.
Allah belanı vermesin Mert ya.
Bizim başlangıç yere geldim. E bunu peşliyor.
Öldüm ya.
Aa öldü. Aa Halil öldürüyoruz bunları.
Harbi mi?
Bak.
Vaa.
Aa tamam.
Lan desene. Buraya çekeceğiz. Çekiyorum.
Tamam bulduğunu çek. Halil ben de çektim. Gelme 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 gelme. Tamam şimdi öğrendik.
Sen ne yapacaksın?
Tamam.
Evet.
Bir dakika. Oha oğlum.
It's found you.
Çok geliyorlar sanki.
Bir dakika. O Halil.
Sol. Ee, ne yapacaksın?
Oğlum öldüm.
Death by monkey.
Ne alaka lan?
Oh dear, how embarrassing.
Yakınlaştın. Da yakınlaşıyorlar bunlar. Oradan geliyorlar zaten Mert. Mert senin o beynin. <laughs>
Wow, shit man.
Ya öldüm.
That's what you get for monkeying around with murder monkeys.
Uy. Oğlum ne yapacağız ki?
Eyvah, hızlı ol. Hayır. Hayır.
Sola dön. Dön. Aa dibinde Halil. Dibinde oğlum adam.
Eyvah.
Döndüler arkada. Adana avradına.
Yeter. Dört tane kaldı Mert.
Halil dört. Hadi sen de oğlum. Ya lan karşı gel.
Ya.
Gir gir içeri gir içeri gir.
Nereden gideceğim oğlum?
İki taraftan da geldiler.
Dur, telefonuma mesaj geldi. <laughs> Nereden gideceğim?
Bilmiyorum. Halil. <laughs>
İki. Bir. Ne yapıyorsun?
Right behind you.
Halil nasıl çıkacağız?
Bir, iki, üç. Koşsana Mert.
Aa!
That's what you get for monkeying around with
Çıkamadım ki yine.
Kaçtım ben.
murder monkeys.
Ben kaçtım. Bul artık, hepsi bende.
Halil, Halil döndüm. Hepsini ben alacağım.
Tamam sen dön.
Run!
Tamam.
Öldürüyorum. Öldürüyorum hepsini. Öldürdüm.
Tamam gidiyorum ben. Buldum galiba.
Öldürdüm. Tamam, öldürdüm hepsini.
Galiba buldum. Ama beni bana gelen var.
Al, hepsini aldın mı? Hepsini alıyor musun?
Alıyorum. Al Ananı avradını bir tane.
Al. Al bir tane.
You've gathered all of the soul
Aldım.
Çok iyi.
shards.
Halil, heykelin yanındayım, heykelin yanında.
The ring piece is now exposed, and the monsters
Nasıl geleceğim heykele?
O ne oldu?
will go into a frenzy.
Ananı bana ışınlandın.
Halil.
Get to the ring piece before Mister Monkey finds you.
Ay kaç. Kaç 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 kaç.
Sağa git.
Mert kendimi feda <laughs> ediyorum.
Hayır. Takip et beni. Sağa döneceğim. Dönme dönme.
Run, run!
Halil sağa döndüm.
Burada olması lazım.
Halil hepsi bizde Halil.
Gir gir. Oğlum kapılarda bekliyorlar.
Ee orada kapıda. Öl öl. Çok iyi.
Found you!
Çok iyi fake. Çok iyi fake. Öldüm ananı.
Oh, you're making it pretty easy to root for
Mert.
Bir tane daha var.
the monkeys.
Bir tane daha hayat şeyim var.
Öldüm. Öldüm. Bu benden nasıl hızlı?
Halil bir tane daha var. Bir tane daha var hayat şeyim.
Ne? Oğlum benden hızlı bu saçmalık ama.
Run, run!
Oo, şşş.
Run!
Mert götünde.
İkisi de beni peşliyor. Bu haksızlık abi.
Eyvah eyvah. Mert öldüm. Mert kapıları açtım ama.
E kapıları açtın da oğlum beni
Kapıları açtım.
Found you!
de. Oh shit man. Oğlum Halil.
Gel.
Beş tane beni peşliyor. Abi.
Tamam ben girdim galiba. Girdim.
Found you!
Ne olacak? Ne oldu? Mert?
Benimkiler gitti peşimden. E Halil.
Shoot, he knows you're here now. You need to escape. Get to the portal.
Gir.
Hurry!
E, kapı açılmadı bende hala. Heh. O onunun.
Ananı. Ya. <laughs> Bir ara dışarı çıkıp koşacaktım ha.
<laughs> Oğlum dur ya, zor bitirdik zaten.
Bu ne? Ananı.
Oo!
Bu ne oğlum?
Oh.